Meteoroloji kırmızı alarm verdi sevgili seyirciler. Türkiye yeniden şiddetli sağanak yağışın etkisi altına giriyor. Meteorolojinin uyarısına göre su baskını, sel ve şiddetli dolu yağışı yaşanabilir.
Yağışın cinsi gök gürültülü sağanak şeklinde olacak. Bu da yıldırım ve şimşek, dolu ve kuvvetli rüzgarı beraberinde getireceği anlamına geliyor.
Meteoroloji Genel Müdürlüğü uyarıyor. Yeni bir yağış dalgası kapıda. Gece saatlerinden itibaren Türkiye'nin batısı yağmura teslim olacak.
Bugün İzmir ve Muğla arasından yeni giriş yapan bir hava kütlesi hem bu bölgeye gece saatlerinde hem de sabah saatlerinden itibaren Ege bölgesinin tamamına, hatta Güney Marmara'yı da içine dahil edebileceğimiz bir bölgede kuvvetli yağış bırakacak. Marmara, Ege, Batı Akdeniz, İç Anadolu ve Batı Karadeniz bölgesinin yarın gün boyu aralıklar vermek kaydıyla yağışlı geçeceğini söyleyebiliriz.
Kuvvetli yağış Perşembe günü daha da etkili hale gelecek.
Perşembe günü içinde bu kuvvetli yağış sahasının Ege'nin kuzeyinde, Marmara'nın hemen hemen tamamında, İstanbul'un da içine alacak şekilde ve Batı Karadeniz bölgesinin kıyı şeridinde ve iç kesimlerinde etkili olmasını bekliyoruz. Bu konuda da şimdiden tedbirli olurlarsa yıldırım ve şimşek getiriyor, dolu hadisesini oluşturuyor. Hemen yağışın öncesinde kuvvetli rüzgar yapıyor. Bu konuda tedbir alınmasını söylüyoruz.
Meteoroloji yağışla birlikte yaşanabilecek su baskını ve sel felaketlerine karşı da uyarıyor.
Ege bölgesinde ve Marmara'nın güneyinde ki yağışlar e, normalden daha yüksek olacak. E, daha kısa sürede daha fazla miktar bırakan yağışlar olacak. Sel ve su, su baskınlarına, yıldırım düşmesine, dolu tehlikesine karşı tedbirli olmak olunmasında fayda var.